Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Galatasaray'da dinleniyor. Milli oyuncular haricindeki oyuncuların birkaç günlük izin aldığını biliyoruz. Okan Buruk da kafasını dinliyor. Oyuncular da kafalarını dinliyorlar. Bir kısmı da milli takım mücadelesine devam ediyor. Bu arada tabii hem yerli basında ya da işte kendi basınımızda hem de yabancı basında gerçekten önemli haberler çıkıyor Galatasaray'a yönelik. Çünkü hemen dönüşte Galatasaray için çok zorlu bir süreç başlayacak. Hatta onunla başlayalım isterseniz. 21 Ekim'de Beşiktaş'ı ağırlayacak Galatasaray. Hemen milli aranın dönüşünde 24'ünde Bayern Münih'le karşı karşıya gelecek. 28'inde Çaykur Rizespor deplasmanına gidecek. 3 Kasım'da Kasımpaşa ile mücadele edecek. 8 Kasım'da Bayern Münih deplasmanı var. 11 Kasım'da da Hatay'la oynayacak. Böyle bir durumun söz konusu olduğunu söyleyelim. Yani zorlu bir sürecin Galatasaray'ı beklediğini, aslında Avrupa'da mücadele eden takımlar için bu sürecin böyle işlediğini vurgulayabiliriz. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz olağanüstü ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıyla bize değer katıyorsunuz. Ayrıca Galatasaray'ın sesinin daha geniş bir kitleye duyurulmasını sağlıyorsunuz. Peki bugün neler konuşacağız? İki oyuncu daha ayrılmak istediğini söyledi. İki oyuncu daha diyorum çünkü daha önce iki oyuncuyla Galatasaray ayrılmak istiyordu ki onunla ilgili bilgi vermiştik. Hatta şimdi tekrarlayalım. Sergio Oliveira ile Victor Nelsson'un ayrılma isteğini zaten biliyoruz. Her ikisi de oynayamadıkları için özellikle Davinson Sanchez'in gelişinden sonra Victor Nelsson'un işi zorlaştı. Sergio Oliveira da takımda yer bulmakta zorluk çekiyor. Bir de Ndombele'nin dönüşüyle iyice sıkıntıya girecek. Bunun dışında iki oyuncu daha ayrılma isteğini ortaya koydu. Bu iki oyuncuyla hemen başlayalım. Bunlar Bakambu, Cedric Bakambu ve Halil Dervişoğlu daha fazla süre almak istediklerini söylüyorlar. Özellikle Bakambu konusu tam bir hayal kırıklığı oldu diyeceğim ama onu da söyleyemiyorum. Evet, süre aldığı dönemde istenen performansı gösteremedi ama Icardi'nin arkasında bekleyen bir oyuncunun işinin çok zor olduğunu söylemekte yarar var. Halil bırakılır mı? Bırakılmaz diye düşünüyorum ama iki oyuncu da oynama isteğini Galatasaray yönetimine iletti.
Bu manada ben Halil Dervişoğlu'nun yerli opsiyonu nedeniyle kalabileceğini, Cedric Bakambu için belki de bir yol ayrımının olabileceğini vurgulayabilirim. Bunu özellikle söyleyelim. Tabii ki Galatasaray'ın bir de devre arasında transfer yapacağı gerçeğini de söylememiz lazım. Hatta gündeme Suarez ismi gelmiş. Ben tahmin etmiyorum. Yani Suarez'in gelip Icardi'nin arkasında bekleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü yaş itibariyle Grêmio'da oynuyor. 36 yaşında mümkün değil diye düşünüyorum. Onun için hiç gündeme almak istemedim. Onu söyleyeyim. Tabii ki zorlu bir trafikten bahsetmiştik. Daldan dala atlayarak devam edelim. Zorlu trafiğin içerisinde 24 Ekim'de Bayern Münih maçı var. Bayern Münih maçı öncesinde Bayern'de işler çok çok olumlu gitmiyor. Ne manada söylüyorum? Sakatlıklar açısından bakıyorum. Tabii ki önümüzde daha 24 Ekim'e aşağı yukarı 14 gün gibi bir süre var. Bu sürede neler olur bilmiyoruz ama mesela Upamecano milli takım kadrosundan çıkartıldı. Stoper, Bayern Münih'in stoperi. Fransa milli takım kadrosundan çıkarılmıştı. Bunun yanında Manuel Neuer'in döneceğini söyleyenler var ama böyle bir maçta döner mi, kullanırlar mı? De Ligt keza sakatlığı devam eden Guerrero var, Gnabry var. Bunlar sakatlıkları devam eden oyuncular. Yani bunların sakatlıklarının olması Galatasaray'ın işini kolaylaştıracak bir unsur değil. Çünkü zaten Bayern'in elinde çok ciddi bir kadrosu var. Ama seçenek açısından, derinlik açısından Galatasaray'a bir avantaj oluşturacaktır diye düşünüyoruz. Bu arada da tabii şunu da söyleyelim. Galatasaray'da da Ndombele'nin dönüşü için bir hızlı bir çalışma metodunun olduğunu söyleyelim ve Hakim Ziyech'le ilgili sakatlığı vardı. Son antrenmanda sakatlandı demişti hoca. Onun için riske etmedik demişti. Fas milli takımına gitti. Ama genel bilgiler şu doğrultuda: Fas milli takımına giden oyuncunun sağlıklı bir şekilde döneceği ve Beşiktaş maçında forma giyebileceği ve Beşiktaş maçında forma giyerse zaten hemen arkasındaki Bayern maçında da forma giyeceğini söyleyebiliriz. Tabii ki hocası şans verirse, fizik olarak yeterli görürse diyelim. Öyle söylememiz gerekiyor. Ve şöyle devam edelim. Çok fazla uzatmadan Paris Saint-Germain'de müthiş bir Icardi pişmanlığı var. Sebebini de söyleyeceğim. 10 milyon euroya Galatasaray'a verdiler bonservis ücretiyle. Şu anda 14 maçta 12 gol attı Icardi. Onun yerine 145 milyon euroluk harcama yaptılar. İki oyuncu aldılar. Daha doğrusu bir tanesini aldılar. Birinde satın alma opsiyonuyla kiraladılar ve sonuç gerçekten tam bir hüsran. Gonçalo Ramos'u aldılar Benfica'dan.
Onun 65 milyon euroluk kiraladılar. Bir zorunlu satın alma opsiyonu var. 65'i vereceksiniz yani. Gonçalo Ramos'dan bahsediyorum. İkincisi de Kolo Muani'yi aldılar. O da 80 milyon euroya Frankfurt'tan alındı. Totalde 145 milyon euroluk harcamanın karşılığında Ramos'un 9 maçta 2 golü var. Oysa Icardi bırakın hani şöyle söyleyeceğiz, plajda bile gol atacak noktada. Şampiyonlar Ligi'nde atıyor, ligde atıyor. Yani ön elemede atıyor, her yerde gol atıyor Icardi. Üstelik de Icardi için tam hazır olmadığı bir süreçten bahsediyoruz. Biraz daha hazırlandığı andan itibaren işlerin çok farklı bir boyuta geleceğini söyleyebiliriz. Onu da özellikle vurgulayalım ve geçelim tabii transfer konusuna. Transferde ya beklentiler çok farklı. Az önce söylediğim gibi Sergio Oliveira'ya teklif gelirse Victor Nelsson'a 20 milyon euro bekleniyor ama oynamazsa bundan sonra o rakama nasıl ulaşacak, o da bir başka soru işareti. Ama bir oyuncu var ki bir Manchester maçı onu çok farklı bir boyuta götürdü. Şimdi Bayern Münih'le oynanacak maç için tam 3 takım onu izlemeye gelecek. Scoutlar adeta cirit atacaklar Rams Park'ta, Galatasaray'ın stadında Ali Sami Yen'de. O isim Kerem Aktürkoğlu ve gelecek takımlar da hani şöyle teknik adamlarının isteğiyle geliyorlar. Yani teknik adamlar onu daha İngiltere'de izlediler. Şimdi de bir maçta daha izlemek, yani içeride de izlemek istiyorlar. Üstelik de gördükleri Kerem Aktürkoğlu forvet arkası oynuyor. Onun kanat oynama becerisinin de ne kadar yüksek olduğunu bilmiyorlar. Belki de takip ediyorlar ama burada görünce de çok şaşırmış olabilirler. Bu da tabii Okan Buruk'un ona kazandırdığı bir özellik diyelim. Tottenham bunların başında yer alıyor. West Ham konusunda daha önce de söylemiştim. West Ham'ın gerçekten de çok ciddi bir isteği var ve şimdi Arsenal'de devreye girdi. Arsenal'de böylece 3 takım Kerem Aktürkoğlu'nu yakından takip edecek. Bayern maçında tribünde görücüleri olacak Kerem Aktürkoğlu'nun. Tabii ki Türk futbolu açısından güzel bir durum. Tabii ki şunu da söyleyelim. Kerem Aktürkoğlu'nu muhtemelen milli maçlarda da izleyeceklerdir. Oraya da bakacaklar. Çünkü genel anlamda sadece bir maça bakmıyorlar scoutlar. İçeride oynanan, dışarıda oynanan, milli takımda oynanan tüm maçları bir şemsiyenin altına alıp orada değerlendiriyorlar. Kerem Aktürkoğlu'yla ilgili bilgiyi de sizlere böylece vermiş olalım. Evet, gerçekten şöyle bir Galatasaray'ın bugün Yerli yabancı basına yansıyan haberlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Günün gelişmelerini verdim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.